Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankara iki bin yirmi dört Eylül ayı aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de başkentimiz Ankara için namaz vakitlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere Ankara'nın tüm namaz ve ezan saatlerini anında aktarmaya çalışalım. Ekranda görüyorsunuz zaten program Ankara için karşımıza çıkıyor. bir Eylül otuz Eylül arasındaki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini direkt olarak siz değerli izleyicilerimizle birlikte takip edebiliyoruz. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için sadece videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Ee, biliyorsunuz en ortada bulunan şehirlerimizden bir tanesi de başkentimiz Ankara. Ee, burada da işte güneşin ne zaman doğduğu, battığı, e, namaz vakitlerinin belirlenmesinde önemli rol oynamakta. Ekranda da zaten e, tüm detaylarıyla birlikte görebiliyorsunuz. İmsakta güneş arasında sabah ezanı okunmakta. Zaten diğer e, namazların tam olarak hangi saatte okunacağı, kılınacağı ekranda belirtiliyor. E, bilmiş olduğunuz gibi e, artık e, Eylül ayı ile birlikte sonbahar mevsimini yaşıyoruz ve geceler gerçekten çok uzadı ve karanlık havalarda Ankara dahil olmak üzere diğer tüm şehirlerimizde bizlere bekliyor olacak. Mesela burada imsak bir pazarda Eylül'ün dört yirmi dörtmüş. Bu şekilde mesela yukarı doğru gidiyor ve daha hava geç ne diyelim aydınlanıyor. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle Eylül ayının Ankara namaz vakit programına bakmış olduk iki bin yirmi dört senesi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.